Her şey çok önemli. Her şey çok değerli. Her şey çok iyi. Her şey çok iyi. Tabi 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 gördüğün gibi kardeşim. Gördüğün gibi kardeşim. Tabi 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 gördüğün gibi. Tabi en iyisi bu en iyisi. Aa bunu yaşadın bu olmalıydı. Aa bunu gördün bunu görmeliydi. Aa bu olmalıydı evet evet bu yaşanma evet, kesinlikle öyle kesinlikle. Kesinlikle gördüğün gibi evet dostum kesinlikle. Kesinlikle gördüğün gibi. Kesinlikle anladığın gibi. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Evet evet böyle Evet evet. Kesinlikle, kesinlikle kesinlikle. Kesinlikle. öyle. İyi evet. iyi. Kesinlikle iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Evet Mükemmel. Evet, evet gördüğün gibi evet, evet. Mükemmel. Evet iyi iyi Olmalıydı olmalıydı. Evet evet. Evet evet. Evet. Az yükse vardı. Evet evet. Evet evet. Evet evet. Evet. Hidayet falan evet, evet evet. Kesinlikle. Kesinlikle öyle evet. Evet evet evet. Allah versin falan filan. Aynen. Kesinlikle öyle evet. evet. Yani duydum duydum. Duydum. Aynısını duydum evet. Bir kere duydum. bir kere duydum. İçin bir kere duydum. Evet. Gördün mü? Gördün mü? Evet. Duydum. Duydum. Gördüğün gibi duydum. Gördüğün gibi. Gördüğün gibi çok anlamlı. Çok çok anlamlı. Çok anlamlı. Çok hoş. Çok anlamlı. Çok anlamlı. Çok imanlı. Evet. Çok imanlı bir insan. Evet. Çok imanlı bir insan laf ediyor. Evet evet evet. Kesinlikle. İyi kalpsiz. Işte. Evet evet evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Evet. Gördüğün gibi. Evet evet evet. evet, evet. evet, evet, evet en insan sanarsın. evet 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 kesinlikle, kesinlikle. Merkez, evet, evet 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 kesinlikle kesinlikle evet kesinlikle evet evet kaçıyor evet en iyi evet evet evet, evet. En, en evet, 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 evet. konuş konuş daha çok konuş daha çok konuş. Tabii, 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 dinliyorum dinliyorum tabi evet, kesinlikle. kesinlikle evet evet kesinlikle kesinlikle, kesinlikle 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 mana evet evet kesinlikle mana mana, mana çok fazla var. evet evet